Transfer haberi, Fenerbahçe'ye Fransa'dan altı numara. Menajeriyle görüşüldü. Son dakika spor haberi, bu sezon yarıştığı tüm kulvarlarda şampiyonluk hedefinde olan Fenerbahçe, Ocak ayındaki transfer dönemi için kolları sıvadı. altı numara alternatiflerini artırmak için harekete geçen Sarı Lacivertliler, gözünü Fransa'ya çevirdi. Yıldız altı numaranın menajeriyle temasa geçildi. İşte flash gelişmelerin detayları. Fenerbahçe son olarak UEFA Konferans Ligi H grubu dördüncü maçında Ludogorets ile deplasmanda karşı karşıya geldi. Mücadeleyi Sarı Lacivertli ekip iki sıfır kaybetti. Kanarya bu müsabakanın ardından Yukatel Adana Demirspor maçına odaklandı. Fenerbahçe, Galatasaray'ın Atakaş Hatayspor'a mağlup olmasını fırsat bilerek bu mücadeleden galibiyetle ayrılmak istiyor. Sarı lacivertliler Adana deplasmanında kazanması durumunda liderlik koltuğunu geri alacak. Fenerbahçe şampiyonluk hasretine son vermek için çalışmalarına başladı. Sarı lacivertliler Ocak ayında transfer bombası patlatmaya hazırlanıyor. Yaz transfer döneminde kadrosuna altı numara transferi yapamayan Fenerbahçe'de bu yönde hamleler gelmeye devam ediyor. Takvim'in haberine göre, Sarı lacivertli kurmayların Marsilya'da forma giyen ve şu anda kadro dışı kaldığı bildirilen Senegalli ön libero Pape Gueye'nin durumunu araştırdıkları ve oyuncunun menajeriyle temasa geçtiklerini bildirildi. yirmi dört yaşında ve bir nokta seksen dokuz boyunda olan Pape Gueye'nin Marsilya ile olan sözleşmesinin iki bin yirmi dört yılının Haziran ayında sona erecek olması transferi kolaylaştıracak bir etken olarak görülüyor. Güncel piyasa değeri on milyon euro olan Pape Gueye Ocak ayında transfer edilmesi durumunda bu rakamın çok daha altında bir fiyata çubuklu formayı giymesi büyük bir ihtimal. on yedi kez Senegal milli takım formasını sırtına geçiren Pape Gueye geçtiğimiz sezon İspanyol ekibi Sevilla'da kiralık olarak forma giydi. İspanyol ekibinde on altı maça çıkan yıldız futbolcu, bu müsabakalarda bir gol ve üç asist yaptı. Hem mücadele hem de teknik kapasite olarak dikkat çeken bir oyuncu olan Pape Gueye ön libero dışında merkez orta sahada da forma giyebiliyor. Yıldız futbolcunun güncel piyasa değeri on milyon euro. yirmi dört yaşındaki oyuncu kariyerinde yüz doksan yedi maça çıkarken toplamda yedi gol ve on asist yaptı.